Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle bu üzerimde gördüğünüz crop bluzu nasıl yaptığımı paylaşacağım. Bu model benden çok çok uzun zamandır isteniyordu ve ben böyle sürekli bekletiyordum, ileriye atıyordum. Böyle nasıl yapacağımı tam kafamda oturtamamıştım. Artık yapmaya karar verdim ve sonuçta gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle biraz spor değil de süslü bir kumaş kullanırsanız kumaş pantolonun üzerine giydiğinizde düğünlük bile uygun olabilir gibi geliyor. Yani benim gözümde öyle bir alternatif de hemen canlandı. İsterseniz çok fazla uzatmayayım, hemen aşamalarına geçelim. Bluzum için bürümcük krep kumaş kullanıyorum. Bir metreden daha az bir kumaşım vardı, yani çok az kumaşa ihtiyacımız var. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey kumaşın esnek olması. Biraz da dokulu bir kumaş olursa daha güzel görünüyor. Öncelikle kumaşımı bir kenarından dört kat katladım. Ve üzerine bir krobumu yerleştiriyorum. Koltuk altından beline kadar kaç santimse orayı işaretliyorum. Bu krobun boyu benim hoşuma gittiği için o şekilde yapıyorum. Daha sonra belden yukarıya doğru genişleyecek şekilde parçamı kesiyorum. Şimdi iki tane kesmiş olduk. Bunun aynısından iki tane daha kesiyorum. Ön ve arkalar için ikişer tane yani. Şimdi bu parçalarımı üst üste yerleştireceğim. Tabii ki yüzleri birbirine bakacak şekilde. Gösterdiğim yerlerden, yani kenarlarından dikiyorum. Diktikten sonra düzüne çeviriyorum. Buradaki dikişin arasını da ayırarak güzelce ütüleyeceğim kenarlarını. Şimdi göğüs parçalarına geldi sıra. Bunun için de kumaşımı iki kat katlıyorum. Alt kısmını bu şekilde eğimli kesiyorum. Daha sonra bir on beş santim kadar dümdüz çıkıyorum ve daraltarak kesmeye başlıyorum. Kumaşım yettiği kadar yukarıya doğru düz çıkıyorum. Ve bunu yarısına kadar katlayıp diğer kenarı da aynı şekilde kesiyorum. Tek fark alt tarafın yamuk olması olacak.
Yine iki tane bu parçadan elde ettim. İki tane daha keseceğim diğer göğüs için. Bu alt tarafı yamuk kesmiştik ya. O yamukluk yeterli olmadı. Zaten üzerinizde deneyince göreceksiniz. Yana doğru çapraz gideceği için böyle birden yana doğru verdiğimizde orası böyle pot duruyor. Pot durmayacak şekilde olana kadar burayı çapraz keseceğiz ki bu da bayağı bir eğim demek oluyormuş. Deneyerek öğrendim ben de. Şimdi bu göğüs parçalarımı da yine yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste yerleştiriyorum. Ve kenarlarından dikiyorum. Ben burada tepeyi de gösterdim ama tepeyi dikmeyeceğim. Bu arada dikerken overlock makinesi hiç kullanmadım. Sadece düz dikiş kullandım. Şimdi diktiğim yerlere özellikle bu eğimli olan kısımlara dikkat edecek şekilde çıtlar atıyorum. Düzüne çevirdiğimizde düzgün çevrilsin diye. Bu parçanın genişliklerini göğsünüzün büyüklüğüne göre ayarlamanız gerekiyor. Yani üzerinizde ölçün, ondan bir yedi santim kadar geniş olsun. Ve düzüne çeviriyorum. Bu parçaları da güzelce ütülüyorum. Sıra geldi bunları diğer kestiğimiz parçalarla birleştirmeye. Öncelikle bir parçamı alıyorum ve geniş olan ağızdaki orta kısmı işaretliyorum. Daha sonra iğnemden iki santim kadar yana kayıp göğüs parçamı buraya iğneyle sabitliyorum. Eğimin daha az olduğu, yani kısa olan kenarı buraya denkleştireceğim. Ve devamını da parçamın üzerine sarıyorum. Bu şekilde görünüyor. Şimdi diğer parçamı da bunların üzerine kapatacağım. Ama tabii tersini çeviriyorum. Yani bunlar içeride yüzleri birbirine bakmış oluyor. Dikiş yerlerini denkleştirip üzerine iğneliyorum. Burada içeride birçok iğne var. Onun için onları çıkarıp üzerinden tekrardan iğneliyorum. Yani içeride iğne kalmamasına dikkat ediyorum. Yoksa makineye çok ciddi zarar veriyor iğne kırılması. İçerideki parçayı kaydırmamaya dikkat ediyorum burada.
Bu kısmı çepeçevre düz dikişle dikiyorum. Burada kumaş esnek olduğu için ve düz dikiş kullandığımız için hafifçe çekerek dikerseniz patlama yapmayacaktır. Ya da isterseniz zikzak dikiş de kullanabilirsiniz. Çok çok esnek bir kumaşınız varsa. Diktikten sonra bir kenarını düzüne doğru çeviriyorum ve onu da içeriye sokuşturuyorum. Yani içi dışı tertemiz oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bu askı boylarını uzatmamız gerekiyor. Benim kumaşım çok az olduğu için düz boyundan askı boyu çıkaramadım maalesef. Onun için parça ekleyeceğim. Bir şerit kestim askılarıma uygun olacak şekilde. Ve bunu ikiye katlayıp gösterdiğim yerlerden dikiyorum. Ve düzüne çeviriyorum. Şimdi burada benim kumaşım esnek olduğu için ve birini düzden birini enden kestiğim için tam kenarlarını birebir ayarlayamadım. Siz ayarlarsanız çok daha güzel olur. Çünkü askı olan kısımlar yanlara doğru esnediği için dikerken ister istemez daha büyük oldu ve orada bir parça olduğu belli oldu. Kenar görüntüsünü de öyle dışarıdan görünebilecek bir yerde istemedim. Bu şekilde oldu ama zaten bağladığımız için görünmüyor. O da ayrı da olsun, yine de daha güzel olabilirdi. Bu şekilde bluzumdaki askılarımı minicik içeriye kıvırıp hazırladığım askının açık olan kenarını içerisine sokuşturuyorum. Ve buralardan düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Çok da bir fark yok gördüğünüz gibi. Şimdi alt kısmı kapatacağım. Burayı da yine parçaların kendini içeriye doğru kıvırıp dikebilirsiniz. Daha da temiz bir görüntü olur. Ama ben direkt içeriye <laughs> katlıyorum.
Ve buralardan çepeçevre düz dikişle dikiyorum. Yani kumaş kenara atmadığı için aslında bunu rahatlıkla yapabildim. Kumaşların birbirinin üzerinden kaymasın diye dikmeden önce alt kısmı düz dikişle yaptım. Görünüyor zaten. Bu şekilde görünüyor. Şimdi son adım olarak göğüs dekoltesini kontrol altına alacağız. Bunlar böyle üçgen bir şekilde birbirinin üzerine oturuyor zaten ama herhangi bir böyle kayma problemi yaşamamak için bu kısmı oradaki açıklığın boyutu nasıl olsun istiyorsam o şekilde yerleştirip iki tane düz dikiş atıyorum sadece. Minicik birleştiriyorum yani. Ve böylece tam tamına yazlık, üzerinizde hiçbir şekilde ağırlık yapmayan bluzumuz bitmiş oldu. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.